Beyin felci veya inme ön bulgusu olan bir hastalık değil. Bir anda oluyor. O yüzden adı inme. Yani mesela kalp krizi, o da belki ani olabiliyor ama çoğu kalp krizi vücudu besleyen bir organ kalp, kaslı bir organ, kana çok ihtiyacı var. Darlık %50 olduğu zaman pıhtılaşma ile bile ortaya çıkmasa merdiven çıkarken, yürürken ya da fiziksel aktivitenizi artırdığınız zaman bir göğüs ağrısıyla size bulgu verebiliyor ve bu konuda halkımız da bilinçli olduğu için bilinen bir, yani hem doktorlar tarafından hem de halk tarafından çok bilinen bir durum. İşte sol kolda uyuşma, ağrı ya da merdiven çıkarken fiziksel aktivitemizi artırdığımız bir zamanda göğüs ağrısı bizi doktora götürüyor. Tetkik ediliyor ve kalp damarında darlığınız var, sizi tedavi edelim şeklinde bir senaryo ile karşılaşıyoruz. Ama inme aniden olan bir şey. Deprem gibi. Yani birdenbire olan bir olay. Çünkü neden? Beyin damarları yedekli. Beyni 4 tane damar besliyor. Dolayısıyla beyni pıhtatmadan gerçekleşen bir damar tıkanıklığı hastada bulgu vermeyebiliyor ya da küçük bulgularla, bayılma gibi küçük bulgularla ortaya çıkıyor. Beynin o tarafını besleyen şah damarının biri tıkandı diyelim. Diğer taraftan beslenmeye devam ediyor. Vücut buna alışana kadar geçici bir baygınlık olabiliyor. Ama o bölgeye tıkanan damardan tekrar açılma hareketi olursa, tansiyon artarsa, o bölgeye pıhtı atarsa bu sefer hastayı hastaneye götürecek kadar ağır bir bulgu, yani inme meydana geliyor. Dolayısıyla inme daha çok hastalar hastaneye başvurduğunda tanı alıyor. Sizin şah damarınızda darlık varmış, o yüzden inme geçirmişsiniz.